İşbaşı eğitim programları, e, İşkur tarafından finanse edilen, e, kursiyer cep harçlığı ya da kursiyer ücretiyle genel sağlık sigortası ve iş kazası meslek hastalığı sigortasının ödendiği bir program. Ve özellikle özel sektör işletmelerinde biz Karabük'e bu anlamda istihdama katkıda bulunmaya sağlıyoruz. Yaklaşık bin beş yüz civarında özel sektör işletmesinde çalışan işbaşı eğitim programı katılımcısı var. Hedefimiz iki bin inşallah. Pandemiden sonra da biz bu rakamı yakalayacağımızı düşünüyorum. Çünkü artık, e, yılın son aylarında inşallah artan istihdam beklentileriyle bizim programlarımız da oldukça yoğunlaştı. Bu programa bir milyonu aşkın bir ödenek ayırdık. bir milyon elli bin civarında bir ödenek ayrıldı. Önemli bir rakam. Bütçesel olarak istihdamı desteklemek anlamında önemli bir rakam. E, kişiler yirmi altı fiili gün üzerinden çalıştığında, işe gittiğinde, e, tam asgari ücret tutarında ücret alacaklar. Yani yirmi altı çarpı yüz on, yüz dokuz lirayla çarptığımızda iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, o da asgari ücret tutarında ücret alacaklar bu kişiler. Bu anlamda işe giriş için önemli bir, e, argüman olarak görüyoruz. Yine bütün Karabük'teki istihdama girecek olan özellikle iş, özel sektör işletmelerine de benzer programlar uyguluyoruz.